Merhaba arkadaşlar. Bugün size kaynana topuzu nasıl bakılır, nasıl bol bol yavru verir. Bu şekilde bu annecikler, bunların üçü ve bunlar onlardan çoğalıyor. Maşallah çok fazla yavru veriyor arkadaşlar. Bir senede gerçekten kaç defa, 3-4 defa böyle yavru alıyorum bunlardan. Ben alıyorum, onlar çoğalıyor. Ben alıyorum, onlar çoğalıyor. Maşallah diyeyim yani, nazar değmesin. Bunun bakımından biraz bahsedeyim arkadaşlar. Bu çiçeğimiz güneşi çok seviyor. Yani güneşli yerde büyüyecek. Kesinlikle ev bitkisi değil. Yani bu kaktüslere evde bakanlar var ama bu kaktüsün formu bozuluyor evde baktığınız zaman. Pek de yavru vermesi mümkün olmuyor ne yazık ki. Mesela bunlar evde bakıldığı zaman güneş görmüyorlar ya, her ne kadar cama yakın güneş ışığı alır diye düşündüğünüz yere koysanız dahi ev ortamında arkadaşlar bu kaktüsleriniz boya gidiyor. Yani boyları uzuyor. Böyle top gibi falan olmuyorlar kesinlikle. Böyle olmalarını da beklemeyin evde bakıyorsanız. Bunları siz balkonda bakabilirsiniz. Evinizin bahçesinde bakabilirsiniz. Bahçesi derken arkadaşlar yağmurun altını kastetmiyorum. Bunlar çürüyorlar arkadaşlar. Yağmurun da ne zaman yağıp ne zaman yağmayacağını hani biz kontrol edemeyeceğimiz için yağmurun altına bırakmamanızda fayda var. Direkt güneşe de bırakabilirsiniz. Dolaylı güneşte de tutabilirsiniz arkadaşlar. Bu çiçeğimiz ama dış mekan bitkisi. Bunu da anlaşalım. Bunun çoğaltmasına gelirsek arkadaşlar, bunlar kışın gerçekten uyuyorlar. Hani uyumaktan kastım, bunlar hiç yavruları da gelişmiyor, kendisi de gelişmiyor. Hani o şekilde uyuyorlar arkadaşlar. Suyunu da fazla vermiyoruz çünkü su da harcamıyorlar. Senede belki 2 defa suluyorumdur kışın. Yaza döndüğümüz zaman ama ayda bir defa falan, 20 günde bir suluyorum. Toprağının kuruluğuna göre. Suyu sevmiyorlar dediğim gibi. Sulamasına dikkat edin. Çürütmeyin bitkinizi. Bahar ayında bu yavrular tombikleşmeye başlıyor. Tombik tombik oluyor. Birden böyle büyümesi hızlanıyor. O zaman biraz toparlananı, ele gelecek olanları ayırıyoruz. Böyle dikiyoruz arkadaşlar. Ben bu sene bunlardan 45'li viyolle sattım. Sadece şu üçünden aldıklarımı 45'li viyolle sattım. İkinciye tekrardan topladım bunları. Tekrar yavruladılar çünkü. Buraya diktim. Gördüğünüz gibi bunlar da büyüdü. Ama bunları bu sene satmayacağım. Önümüzdeki sene satacağım inşallah. Tekrardan da yavru verdi gördüğünüz gibi. Her birisinde yavrular var. Bunların bakımına özen gösterirseniz çok anaç bir bitkidir. Bol bol yavru verir. Ben bunları ilk aldığımda arkadaşlar bu şekilde 3 tane şu kadarcıklardı, minicik almıştım.
O zaman çiçek bakmayı da bilmiyordum ama deneye yanıla deneye yanıla ben bunları bu hale getirdim. Tabii ki çok araştırdım. Çiçek nasıl bakılır, nerede hata yapıyorum diye. Ondan sonra bakmayı öğrendikten sonra arkadaşlar çiçeklerim çok güzel gelişti. Dediğim gibi sulamasını fazla yapmayın. Gün ışığında bırakın. Ev ortamına almayın. Eve alırsanız yavrulamıyor, boya gidiyor. Bunlara dikkat ettiğimiz zaman bol bol yavru verir. Bunlara bitki besini uyguluyor muyum? Bazen uyguluyorum arkadaşlar. Kendim bir şeyler yapıyorum. Birkaç tane yöntemim var benim. Onlardan arada bir bitki besini uyguluyorum arkadaşlar. Bu kaktüsümüzde unlu bit olma ihtimali de oluyor. O yüzden onu çok güzel kontrol etmemiz lazım. Hani bu beyaz beyaz <laughs> gördüğünüz şeylerin arasında unlu bit de olabilir. Benimkilerde çok şükür yok. İnşallah da olmaz. Gerçekten unlu bit olayı çok sıkıntı. Yani bir istila ettim mi arkadaşlar kurtulmanız gerçekten çok zor oluyor. Benim üretim yapmayı sevdiğim birkaç tane kaktüsüm var. Onları devamlı üretiyorum. Üretim yapmanın hazzına varıyorum. Ondan sonra yerim olmadığı için de satıyorum. Onlar tavşan kulaklarım, kaynana topuzlarım. Ondan sonra bunlar yılan kaktüs arkadaşlar. Ben bunları kesmiştim. İki tarafları da kesik. Uzun uzundu. Bunlar kendi saksısında. Kesip buraya minicik minicik dikmiştim. Gördüğünüz gibi iki tarafı kesik olanları demiştim daha çok yavru verecek. Nasıl yavru vermiş arkadaşlar? Tek tarafı tek taraflı olan, iki tarafı kesik olmayan gördüğünüz gibi boya gitti tek başına. Ama iki tarafını kestiğim her tarafından kaç tane yavru vermiş bakın. Benim gördüğüm 7 tane, hatta arka tarafında da varmış 8-9 tane yavru vermiş. Yani ben bunları deneye yanıla hep öğrendim arkadaşlar. Size de fikir olsun diye video çekiyorum. Benim tecrübelerime kulak verirseniz siz de faydasını görürsünüz inşallah. Bu kaynana topuzlarımızı çok büyük saksılara, geniş saksılara dikmiyoruz arkadaşlar. Geniş saksıya dikerseniz mesela küçücük diyelim ki şunu. Kocaman bir saksıya diktiniz. Öyle bir saksıya dikerseniz arkadaşlar bu kaynana topuzumuz kökünü büyütecek, büyütecek, büyütecek. Kendisini büyütmeyecek. Daha ilk önce zaten bu bitkiler köklerini büyütüyorlar. O yüzden de küçük saksıya diktiğiniz zaman kökleri ne zaman saksısını doldurursa ondan sonra kendisi de büyümeye geçiyor. Büyüyor, kökleri de sıkışıyor. Büyüdükten sonra stres yapıp yavruluyor arkadaşlar. Mesela bu saksı büyük olabilir ama bu saksıyı birçok kaktüs paylaştığı için hiç sorun olmuyor. Bu şekilde de olabilir arkadaşlar. Tek başına dikerseniz de kendi boyutlarına uygun saksılar seçin. Daha büyük saksılara dikmeyin. Evet, video çekerken fark ettim. Buradaki bir tane yavruyu düşürmüşüm ben. Bakın size şöyle göstereyim.
Bunun bile kökü var arkadaşlar. Kendi kendine kök yapmış bile daha toprağı görmeden. Bunu hemen bir yere dikeceğim. Büyümesine devam etsin. Şöyle şuradan yer açalım. Görüyor musunuz kökleri arkadaşlar? Bunlar kaktüslerin kökleri. Burada kardeş kardeş büyüyüp gidecek bunlar böyle. Hep bir arada. Bu da burada tutacaktır. Zaten çok nazlı değiller arkadaşlar. Yapacağınız tek şey fazla sulamamak. Bir de ev ortamına almayın. Güneş görsünler. Güneş gördüğü zaman, fazla sulamadığınız zaman hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorlar. Güzel güzel yavrular veriyorlar. Eşe dosta herkese dağıtıp onları da mutlu edebilirsiniz. Dediğim gibi çoğaltıp çevrenizdekileri de mutlu edebilirsiniz. Kendiniz bu işle uğraştığınız için, bu çiçeklerle uğraştığınız için kendiniz de mutlu olursunuz. Eğer ki çok fazla çoğaltabilirseniz satarsınız. Bu çiçeklerin toprağının, malzemelerinin, saksısının falan parasını çıkartabilirsiniz. Yani her türlü çoğaltmanızda fayda var. Bu kaktüslerimizle ilgili başka bir şey aklıma gelmiyor. Sizin merak ettiğiniz bir şey varsa sorun lütfen. Gördüğünüz gibi gayet verimli ve güzel yetişiyor, sağlıklı yetişiyor bitkilerim. Yani yardımcı olurum nasıl uygulama yapıyorsam. Aklıma gelmeyen şey sizin aklınıza gelebilir. Lütfen yorum olarak yazın. Teşekkürler arkadaşlar videomu izlediğiniz için. Hoşça kalın.